Manayla.
Ne medet kelimesinin anlamı nedir? Söyler misiniz bana?
Efendim?
Medet kelimesinin anlamı nedir?
Yardım manasındadır.
Medet imdat demektir. Yardım istemektir.
Evet.
Bana yardım et ey Geylani diyorsunuz.
Evet.
Az önce okuduğumuz ayet ne diyor? O da senin gibi bir kul diyor. Yardım, bak şimdi az önce dediniz ki bu bunlar.
Hızır acil servisi aramak da şirk oluyor yani bu durumda, değil mi? 112'yi aramak suç mu oluyor şimdi? Çok alakasız bir şey konuşuyoruz hocam.
Evet, çok alakasız konuşuyorsunuz. Çok doğru.
Heh. Yani burada o insanı...
Çok doğru, çok alakasız konuşuyorsunuz. Bir dakika, Hızır Acil Servis'in başındaki adam ölmüş mü?
Efendim ne alakası var? Neyle alakası var? Bu bir...
Ya siz galiba kafayı yediniz galiba bu akşam ya.
Yani oradaki... Yok yok hayır. Onunla alakası...
Ben ölmüş bir adamdan bahsederken sen Hızır Acil Servis'in başındaki kişiden bahsediyorsun. Ne alaka şimdi?
Efendim şimdi Allah katında ölüm mesabesi şehitlerle alakalı.
Niye böyle hep baştan beri demagojiden başka bir şeyle meşgul olmuyorsun ya?
Yok hayır. Yani sizin ithamlarınız çok ağır. Ben bu durumda çekişme yoluna gitmektense
Ya benim ithamım değil ya. Allah'ın ayeti bu kardeşim. Bakın, bak az önce söylediğim ayet, okuduğum ayet aynen bu durumu anlatıyor. Diyor ki Allah'la kendi aranıza konu koyup da çağırdık, yardıma çağırdık. Medet ya Geylan ne demek? Bana yardım et ey Geylan demektir. Onu da çağırdığınız, o da sizin gibi bir kuldur diyor Allah. Bu Allah'ın sözü. Diyor ki çağırın da cevap versin bakalım. Hadi cevap versin bakayım Geylani. Hani bir tane bir meşhur bir kişi şimdi hapishanede yatıyor. Diyordu ki uçağım düşüyordu. Allah Allah diyorum ki şey olmuyor. Yetiş ya Abdülkadir Geylani dedi, bir uçağı kurtardı. Şimdi onu hapishaneden çıkarsın bakayım hadi. Milleti saptırmak kolay öyle. İnsanların dini inancını istismar ederek şey yapmak kolay. Bakın Allahü Teala çağırsın da gelsin bakalım.
Kim diyordu bunu? Cübbeli Ahmet Hoca mı diyordu?
Çağırsın da gelsin. Evet, evet o.
Kim diyordu bunu? Cübbeli Hoca.
yani yanlış misalleri konuşmamak lazım.
Kardeşim bak ayet yanlış şimdi hadi çağır bak diyor ki Allahü Teala diyor ki çağırın da gelsin bakalım diyor. Hadi. Gelsin bakalım. Onların diyor ayakları mı var ki yürüsünler? Abdülkadir Geylani ayağı mı var ki yürüsün? Onların elleri mi var ki tutsunlar? Abdülkadir eli mi kaldı Abdülkadir Geylani'nin? Gözleri mi var ki görsünler? Yoksa kulakları mı var ki işitsinler? Artık ölmüş bitmiş, hiçbirisi kalmamış. Bu Allah'ın sözü.
Şimdi bir şey soracağım. Size muhalefet etmek için.